Bir an açmayacaksınız sandım Duygu Hanımcığım.
Oh, Kadir Bey, buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Aman aman aman, seti de nasıl parlıyor.
Gözümüz yollarda kaldı.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler, iyiyim.
Heyecan var.
Yok, bugün çok daha iyiyim.
Sende zaten böyle bir duru bir sakinlik var her daim olduğu gibi ama bugün sen de misafiriz. Daha böyle bir neşeliyiz.
Evet, aynen öyle.
Yeşilleri giyinmişiz şık şık.
Kadir, ben senden önce girdim ya eve.
Ha evet.
Duygu Hanım beni daha güzel karşıladı.
Oh,
Öyle mi oldu?
Girer girmez lokum bile verdi.
Lokum! Sen bu adama lokum verdin, beni kuru. Çıkıyorum tekrar giriyorum.
birazdan seni çikolatalarla <laughs> karşılayacağım.
Neyse abim yesin, yesin. Ne tarafta salon? Şöyle bir geçelim.
Buyurun, karşı taraf.
Coştum yine dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben. Hey hey hey. Çankırı yöresi folklor ekibi gibi girdik içeriye. Haydi geç, gel.
Haftanın üçüncü gününde Duygu Hanım'ın evine misafir oluyoruz. İşte evimizin salonu karşımızda. Maşallah Duygu Hanım'ın salonu kalabalık olmasına rağmen oldukça düzenli. Fincan takımları, aksesuarları, fotoğraflar hepsi de inci gibi dizili. Belli ki yarışmacımız titiz biri. Bakalım Kadir bu salonda toz ve pislik bulabilecek mi?
Evet, salonumuza girdik. Kahverengiler, pembeler bir arada. Şu halılar bir ara ne kadar modaydı biliyor musun?
Evet.
Pahalıydı da bir de. Yani o zamanın parası bunun tanesi 400 küsürattan bir şeydi. O zaman da para paraydı ama.
Evet.
İki tanesi mi?
Yok tabii teki teki.
Ölçüsü bunun kadar büyük müydü? Bu kaç metrekare mesela?
Bu 3 metre, 3,5 metrekare falandır herhalde değil mi?
4, 4, 4.
4 yok bence bu. Yok kız, bu 4 yok. 4'ten küçük bu.
Yani 4 metre olarak aldım ama.
Bana biraz 4'ten küçük ya, çünkü bizim evdeki 4 metrekare bundan büyük. Yok.
Belki bu halı yıkanınca çekmiştir.
Olabilir, olabilir. Ay kız bu koltuk, ha, ucuna oturdum herhalde.
Şöyle geçin isterseniz. <laughs>
Mobilyaların kaç senelik?
Mobilyalarım benim 10-15 senelik falan.
10-15 senelik.
Evet.
Ama yine de temiz kullanmışsın. Özellikle kumaş kısımları.
Aynen öyle.
Maşallah baksana.
Yıkayıp yıkayıp kullanıyorum.
Bir şey diyeceğim. Sen bunlar normalde kaputüneydi. Sen bunları söküp yıkamaktan düğmelerini mi çıkardın?
Aynen, rahatsız oldum çünkü. Devamlı söküp söküp yıkıyorum.
Çünkü böyle koltukların en zor yanı burada düğmeleri olduğu için.
Aynen. Aynen öyle.
Aslında bunu takmak çok kolay. Bundan bizde de vardı. Ben onu söküp yıkayamıyordum. Ben yastıkla leğene basıyordum.
Evet. Evet.
Sonra öğrendim. Büyük yorgan iğnesi var, şöyle uzun çuvaldız.
Evet, evet.
Onu tek seferde çekip cart diye böyle ipi bir bağlıyorlar. Anında kaputine oluyor bu.
Ama onu her seferde de Kadir Bey yani söktük.
Evet, evet.
Şöyle yıkıyorum, takıyorum, yıkıyorum, takıyorum.
İşte biz Türk milleti biraz şıklığa önem veriyoruz. Bir zaman sonra da artık canımıza tak diyor temizlik daha öne geçtiği için.
Aynen öyle. Evet. Aynen öyle.
Ama kumaş olarak da gayet iyi kullanmışsın.
Evet.
Evet, iki tane komple vitrin, bunun içindekileri dök, yıka.
Aynen öyle.
Meşakkatli meşakkatli işler.
Duygu Hanım, evi ne zaman temizlediniz?
Evi ne zaman temizledim?
Gerçek ol, doğru ol çünkü sonunda her şey ortaya çıkıyor.
2-3 gün oluyor.
Peki sizce Kadir kirli bir yer bulur mu bu evde?
Bilmem. Ararsa bulur belki Kadir Bey onun orası.
Arayan meblasını da bulur, belasını da.
<laughs> Aynen.
Kalorifer petekleri temiz mi?
Temiz. Çünkü en son bayramda falan yıkamıştım.
Bayramda mı?
Evet, geçen bayramda falan yıkamıştım.
Şaka yapıyorsunuz.
Kurbanda. Kurbandan bahsediyorsun değil mi?
Evet, cam falan sildiğim zaman yıkıyorum.
Dört çocuk annesi olduğu için hızlı yemek yapacağını düşünüyorum. Ama ben bugün daha çok kendisinin görünümünden evinin çok temiz olacağını düşünüyorum.
Duygu Hanım, haftanın başından beri sizi çok durgun gördük. Duyduğumuza göre evde bir şeyler olmuş.
Ne oldu kız?
Aynen öyle.
Ne oldu?
Oğlum kız kaçırdı.
Aa!
Aynen öyle.
Genç yaşta kaynana oldun.
Aynen öyle. İki tane, bir tane de değil.
İki tane mi kaçırdı?
Yok, büyük oğlum <laughs> nişanlı.
Dur ayarlamadım kız, kafam gitti. İki tane birden mi kaçırdı dedim.
Büyük oğlum nişanlı.
Tamam.
Ortancı bey o askerliğini yaptı geldi. Sonra üçüncü asker Ekim'de askere gidecek. Kız kaçırdı.
Şimdi büyük nişanlı zaten, onda okeyim.
Evet, nişanlı, evet.
Ortancanın bir şeysi yok, boş.
Yok.
Üçüncüsü sırayı beklemeden gitti kendi kaçırdı.
Aynen, aynen.
Sana sormadan mı kaçırdı?
Yok, evet, bana sormadan kaçırdı. Aniden oldu her şey.
Peki görüştüğünü falan biliyor muydun? Hani bir sevgilisi olduğunu biliyordun.
Evet, görüşüyordu, görüşüyordu.
Ne oldu sonra bir anda çat?
Sonra gel beni al Taner demiş. Gel aldı getirdi yani.
Sormadı mı sana anne ben bu kızı böyle böyle...
Yok, sormadı.
Sana bir telefon, anne ben kız kaçırdım.
Aynen. Aynen. Gelmiş aşağı. Anne aşağı in konuşalım dedi. Ben inemedim tabii ki o. O çağırdım, konuştuk.
Dizlerinin bağı çözüldü telefonu duyunca.
Evet, aynen öyle. Aynen.
Ve o ara programa yeni mi kayıt olmuştun, başlamış mıydın?
Yok, nikahları oldu. Nikahtaydım o gün. Geliyorduk, o anda <laughs> telefon geldi.
Yani sen ömründe dur dur tam bir programa katıl, onda da başına gelene bak.
Açamıyorum.
Biz de diyoruz ki bu kadın bu hafta niye bir sessiz, niye bir sessiz?
Aynen öyle.
Kafası karışmış.
Kız desene kafamda 50 tane tilki var benim, hangisini doluyor koyuyorum dolmuyor, boşa koyuyorum olmuyor.
Kafam karışık, evet. Aynen öyle.
Fakat bak ne kadar yüce gönüllü bir insan. Bize verdiği sözün arkasında durdu ve tüm olanlara rağmen programa katıldı.
Ama her şeyde vardır bir hayır inşallah.
Aynen öyle.
Yani biraz şok olmuş sana.
Her şeyin hayırlısı.
Biraz zor, bu konular çok zor çünkü.
Aynen öyle.
Hani herkes ister ki işte gidelim isteyelim terlikli vaklı.
Evet.
Senin de bir hayalin vardır illaki ama.
Ben çok çabasını verdim. Hani babasının evinden gelinlikle çıksın diye ama ailesi kabul etmedi.
Çıkan kızı bir daha geri kabul etmediler.
Ya sonuçta anne yani ne var yani? O geliyor. Ben onu dışarı atarsam ne olur?
Cahil sonuçta. Yok sen en iyisini yapmışsın, yok.
Aynen.
Zaten onlar yapmışlar.
Çocuklar da birbirini seviyor.
Ne güzel işte. Bu arada kız nerede?
Kız burada.
Burada mı?
Evet. Rabia.
Onun için de zor şimdi yabancı bir yerde.
Yok çok.
Gene şükretsin sana düşmüş. Ya böyle eli şeyli sopalı bir kaynana falan olsun.
Aynen.
Ya da dilli çok konuşan, bir de sürekli geldiğini başına kakar. Hiç sevmem öylelerinde.
Aynen öyle.
İkide bir yok sen zaten kaçtın, sen zaten kaçtın. Öyle diyenler de var.
Yok öyle bir şey yok.
Senin kızın var mı?
Yok kızım yok. 4 oğlum var.
Kızın yok. Oh dört oğlum var. Senden de ne kaynana olur.
Aynen.
Hadi artık mutfağa geçelim. Kızı orada görürüz.
Hadi kalk kalk.
Hadi geçelim.
Duygu Hanım'ın mutfağı da salon gibi kalabalık ancak burası için pek düzenli diyemeyiz. Tezgah altına sıkıştırılmış kapkacak ve raflara gelişi güzel konulmuş mutfak gereçleri kötü bir görüntü oluşturuyor. Konu temizliğe gelecek olursa yarışmacımız temizlik konusunda önlemlerini almış gibi görünüyor. Bakalım Kadir bu mutfak için neler söylüyor.
Evet, mutfağımız bakın. Aa merhaba, yeni gelin de mutfakta.
Merhaba.
Merhaba hanımefendi, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Heyecan var mı heyecan?
Var.
Gel gel gel, şöyle gel biraz da. Evet, kaynanayla şu anlık birlik olmak nasıl bir duyguymuş?
İyi, normal arkadaş gibiyiz biz zaten.
Böyle kaynanaya denk geldin de ondan. <laughs> Az böyle bir cazgırra dili uzuna denk gelseydin vay haline.
Evet.
Biraz böyle aceleye gelmiş galiba.
Öyle oldu.
Koşturmaca olmuş.
Evet, öyle oldu.
Ne hissediyorsun? Yani o hani evliliğin mutluluğunu henüz hissedebiliyor musun yeni yeni?
Ben mutluyum. Evet, ben evet hissediyorum.
Nasıl kaçtı? Kapıdan mı camdan mı?
<laughs> Bacadan ben kaçtım.
Bak, kapıdan mı çıktın yoksa gece falan mı çıktın? Hani böyle hep gece herkes uyur, çantayı alırsın, kapıyı açarsın, uyanlara bak, uyuyanlara bakarsın tek tek.
Yo, normal. Aa, öyle kaçmadım ben ya. Yok öyle olmadı. Ben normal çıktım.
İşe gidiyorum diye falan mı çıktın?
Normal çıktım yani.
Kız nasıl normal? Ne dedim ben kaçıyorum arkadaşlar.
Evet öyle. <laughs> Haberiniz olsun gidiyorum.
Ya açık açık söyledin mi cidden? Nasıl kaçtın evden?
Kaçmadım işte, ben gidiyorum dedim, gittim.
Sen evdekilere ben gidiyorum dedin. Onlar demedi mi sen nereye gidiyorsun diye?
Yani.
Gidersen git dediler.
He, öyle oldu biraz.
Allah iyiliklerini versin. Bir şey aldın mı peki evden çıkarken?
Yani biraz bir iki parça bir şey almıştım.
Ben öyle kaçsam var ya evdeki beyaz eşyayı bile sırtlarım yemin ediyorum.
<laughs> O sırtlanamadı.
Onu beceremedim ben.
Peki hayırlı uğurlu olsun. Kayınvaliden de yarışmaya katıldı. Kadını kursağında koydunuz heyecanını. 3 gündür kadının ağzından tek kelime çıkmıyor.
O heyecanlı biraz o yüzden.
Heyecanlı evet. Birlik mi oturmayı düşünüyorsunuz, ayrı mı?
Bir süre beraber.
Bir süre beraber.
Evet.
O zaman yemek, bulaşık, çamaşır, gelin hanım. Var mı böyle elinden gelen yemek memek bir şey?
Ona sorun.
Gelir gelmez bir börek mi açtırdı sana? Nereden misin kadın?
Hiçbir şey yaptırmadı.
<laughs> Yapıyor musun yemek memek?
Ya yapabiliyorum. Ha, yapabiliyorum.
Yapabiliyorsun. Temizlik memizlik? Hadi bakalım göreceğiz.
Görün bakalım.
Evet, başlayalım.
Mutfağa gelinin yanında gezmeyin. Şimdi eksik meksik çıkarsa arkandan demesin ki bana diyordun da sen kendin temiz.
Ben çıkayım.
Gelin gene olsun. Biz seni salona alalım. Sonuçta gelin.
Evet.
Bak ağzına laf vermemek için gene seni korudum. Çünkü ben olsam derim kaynanamın arkasından.